Biz bu ülkeyi emanet aldık. İnşallah çocuklarımıza da daha iyi bir şekilde bu emaneti taşıyıp onlara iyi bir gelecek vermek nasip olur inşallah bize. Tabii bu maalesef özellikle son 2 yıl içerisinde ülkemizin özellikle bu coğrafyada, Akdeniz'de, Hatay'da, Antalya'da ve Mersin'de çok büyük yangınlarla karşılaştık. Tabii ciğerlerimiz yandı. Bunu bir ağacın ne kadar sürede yetiştiğini hepimiz biliyoruz. Önemli olan dikmek kadar bunu korumak ve yaşatmak çok önemli. Maalesef biz o kadar bu yeşili korumak için üstümüze birey olarak yeteri kadar üstümüze düşeni yaptığımıza inanmıyorum. Maalesef bazı işte arazi kapmak, ağaç, tarım arazisi kazanmak, sanayi arazisi kazanmak için bu emaneti yeterince koruyamadık. İnşallah çocuklarımız, evlatlarımız bizden daha duyarlı olur. Daha iyi bu bilince sahip olurlar. Ben onda bir şüphem yok. Son günlerde özellikle yeşile karşı çok büyük duyarlılık göstergeleri var. Halk daha çok bilinçlendi.
Bir ülkenin zenginliği elbette sadece yeraltı, yerüstü kaynaklarıyla sınırlı değil. Elbette bizim ülkemizin zenginliği orman varlığımızla da alakalıdır. Dolayısıyla bizim burada yaptığımız bir faaliyet inşallah yıllar geçtikçe hem insanlarımızın nefes almasına vesile olacağız, hem de ülkemizin zenginliğine bir nebze olsun katkıda bulunmuş olacağız. Zaten bizim dinimizde ve kültürümüzde aynı şeyler yok mudur? Mesela bizim dinimizde elinizde bir ağaç fidanı varsa yarın kıyamet kopacağını da bilseniz hemen onu toprakla buluşturunuz emri var. Yine bizim kültürümüzde yaş kesenin baş kesmesi kadar bir vebal üstlendiği de hepimizin malumu. Dolayısıyla bizim ülke olarak böyle bir duyarlılık göstermemiz hakikaten tüm takdirlerin üzerinde. Ben Orman İşletme Müdürlüğümüzün tüm neferlerini böyle bir güzel etkinliğe öncülük ettikleri için hasreten canı gönülden tebrik ediyorum.
Ormanlarımızın yetişen yerlerin gördüğümüzde gururlanmamak hakikaten elde değil. Elbette Erdemlimizin 2000-2500 rakımına çıktığımızda orada Orman İşletme Müdürlüğümüzün değerli neferlerinin çalışmaları neticesinde orman varlığımızın orada artması, bozkırların yemyeşil olması gerçekten bizim için çok ciddi bir gurur vesilesi. Ben dolayısıyla emeği geçen 2000-2500 rakımda orman varlığımızı arttırmak adına, ülkemizin zenginliğine zenginlik katmak adına nasırlı elleriyle ağaçlarımızı toprakla buluşturan değerli çalışanlarımızı canı gönülden tebrik ediyorum. Tüm katılımcılara saygılar sunuyorum.
Bugün 11 Kasım 2022 Milli Ağaçlandırma Günümüz. Sayın Cumhurbaşkanımızın 2019 yılında ilan ettiği 11 Kasım her yıl bizim tabirimizde 11-11'de Türkiye'nin her yerinde bugün 81 ilde 1023 lokasyona tüm Türkiye'de eş zamanlı saat 11-11'de fidanlarımızı dikerek Türkiye yüzyılına nefes alıyoruz. Evet, bugün 8 hektar sahada yaklaşık 10.000 fidan diktik. Yol kenarlarına özellikle yangın önleyici perde olması açısından, vatandaşlarımızın daha ileride faydalanması açısından keçi boynuzu, yangın önleyici olarak da servi fidanları diktik. İç kısımlara da kızılçam fidanlarımızı diktik.
Biraz da ben yapayım başkan. Başkanım
Geldim öğrendim buradan. Yaşlı falan dedim. Genç maşallah başkanım.
Dengemi sağlıyor. Öğretmenim. Bekleyin. Aa, fidan yok gibi görünüyor. Bana fidan var.
Kalpten kalbe bir yol vardır görünmez. Gönülden gönüle gider yaroy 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 yar. Yol gizli gizli, yol gizli gizli.
Ya dibinde az bir şey var zaten.
Beşa! Hadi şey doldur. Sonra
Yüzümden terler akmaya başladı. Gider yaroy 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 yar. Yol gizli gizli, yol gizli gizli. Gönülden gönüle gider yaroy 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 yar. Yol gizli gizli, yol gizli gizli.
Şu makineni çıkarsın.
Engel olmazsa varılmaz. Rızasız bahçenin gölü derilmez. Kalpten kalbe bir yol vardır görünmez. Gönülden gönüle gider yaroy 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 yar. Yol gizli gizli, yol gizli gizli. Gönülden gönüle gider yaroy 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 yar. Yol gizli gizli, yol gizli gizli.